Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ee, bugün değerli arkadaşlar, sosyal medyada gezerken genelde atama ve mülakatlarla alakalı konular konuşuyorduk. Ee, lakin gelen geri dönüşlerden sonra biraz bir atamayla ve mülakatla alakalı durumlara biraz ara vermek istedim. Ee, çünkü herkes gergin durumda malum. Ee, yani bizim de çabamızı suistimal etmeme adına, bizim de keyfimizin kaçmaması adına biz öğretmenlikteki farklı alanlara birkaç videoyu yönelmek istedim. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki sosyal medyadaki eğitim, öğretim, öğretmenlikle alakalı her türlü haberi derleyip toplayıp sizlere haber olarak da sunuyoruz. Özellikle bu mülakat ve atamalar olarak gelişiyor. Ama bugün özellikle çok enteresan bir olay dikkatimi çekti. Bundan birkaç yıl önce biliyorsunuz ki banka promosyonları özellikle çok böyle üst düzeylere çıkmıştı. Yani bazı ilçelerde, bazı illerde özellikle güzel güzel rakamları vermişlerdi öğretmenlere. Ondan sonra bu bir müddettir promosyonlarla alakalı düşük seviyeler gözlenmişti. Yani otuz bin lira verilirken üç bin lira, beş bin lira ya da on bin liralara kadar düşmüştü bu durum. Şimdi değerli arkadaşlar, tekrardan bu promosyonlarla alakalı bir gelişmeler var. Bu promosyonlarla alakalı çünkü üç yıllık otuz bin lira, otuz bin liranın üstü sözleşmeler imzalanmaya başlamış. Ee, yani bu ben sadece atama bekleyen öğretmenlere hitap ediyordum ama bu videomla birlikte artık atanmış öğretmenlere de hitap etmeye başladık. Çünkü neden? Herkes biliyorsunuz ki promosyonun peşinde koşturuyor yıllardan beri ve herkesin de işte üç yılda bir bu promosyon sözleşmesi yenilenip yeni bir işte banka ile Milli Eğitim artık arasında bir karar verip ya da e, bankalar teklif sunup ona göre Milli Eğitim banka tercihini yapıp ona göre öğretmenler de e, bankaya geçip promosyonunu alıyordu değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Şimdi bana sorarsanız bu promosyon işi tek merkezden e, nasıl ki polisler e, fix olarak hepsi aynı alıyor, aynı banka ya da aynı e, promosyonu alıyorsa öğretmenlikte de böyle olması lazım diye düşünüyorum ben. Çünkü sayı ne kadar artarsa, artarsa promosyonlar da o kadar artıyor. Çünkü bakıyoruz şimdi iki yüz iki yüz elli bin nüfusu olan bir ilçede öğretmenlere otuz bin lira, otuz bin lira verilirken nüfusu daha az olan hele gene e, devlet bankasına denk gelirseniz iki bin lira, üç bin lira gibi çok böyle gülünç rakamlar teklif ediyorlar. Ya da ben kendi gözümle söyleyeyim yedi bin liralar, altı bin liraları gördüm yani devlet bankalarından. Yine özel bankalar bir üç yüz beş yüz lira daha fazla koyuyor üstüne ya da hiç girmiyorlar da e, böyle durumlar mevcut. Şimdi tekrardan yine bu olaylarda özel bankalardan kaynaklı bir gelişme mevcut. Ben de bunu görmüşken de Öğretmenlerimize de söylemek isterim. Çünkü üç beş kuruşun hesabını yaptığımız bu günlerde yirmi otuz bin lira gibi bir para almak gerçekten çok şey fark ettirecektir diye düşünüyorum. İşte bir yaz tatilinizi çıkartabilirsiniz ya da harç borç varsa herkesin kredi kartı borcu zaten almış başını gitmiş. Ondan dolayı da her şey para odaklı olduğu için de böyle bir haberi sizlere sunmak istedim. İnşallah bunun devamı gelir bu promosyonlarla alakalı. Çünkü herkesin aşağı yukarı promosyon aldığını biliyoruz ve promosyonlarla birlikte de umarım e, hak olanları verir bankalar. Çünkü bankalar dünya kadar para elde edebiliyor. Hele ki şu an faiz döneminde üç verip on aldıkları bu dönemde de öğretmenlere veya bu çalışanlara promosyon adı altında e, güzel rakamlar verilmesini temenni ediyorum. Diyerekten de sosyal medyadaki bu tür derlenmiş haberleri de size söylemek istedim değerli arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.